Z Haber'den merhabalar sevgili izleyenler. Uzun bir aradan sonra tekrar Filyos'tayız ve tabii yasakların da aslında hani bu cumartesi serbestliğin ötesinde yeniden cumartesi kısıtlamalarında olduğu bir gündeyiz. Şu maskeyi önce bir çıkaralım, çok özür dilerim. Şimdi Filyos'tayız. Niye Filyos'tayız? Buradaki gelişmeler hakkında bazı bilgiler vereceğiz. Sevgili kardeşimiz Alperen de biraz daha yakından göstermeye çalışacak ve Filyos'ta şu anda Türkiye'nin doğal gaz ve petrol aramalarındaki iki aktör gemisi Kanuni ve Fatih Sondaj gemisini yan yana görüyoruz. Fatih Sondaj gemisi uzun süredir çalışmalar, araştırmalara devam ediyordu. Bu haberleri daha önce pek çok defa paylaştık. Şimdi tabii Kanuni'nin de aslında bugünlerde Karadeniz'e açılması ve sondaj çalışmalarına katılması bekleniyordu. Ancak o hazırlık çalışmaları henüz bitmedi, tamamlanmadı ve devam ediyor. Dolayısıyla önümüzdeki bu hafta aslında Fatih Sondaj Gemisi'nin tekrar Karadeniz'e açılarak çalışmalarına devam etmesi, peşinden de Kanuni Sondaj Gemisi'nin bu çalışmalara katılması amaçlanıyor, hedefleniyor ve önümüzdeki günlerde bu konuda yeni rezerv çalışmaları, açıklamaları, sonuçları alınacak. Şimdi Türkali 1 kuyusu ve Türkali 2 kuyusunda çalışmalar tamamlanmıştı. Bu çalışmaların akabinde şimdi geçtiğimiz günlerde de Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez de açıkladı. Amasra kuyusu var. Amasra kuyusunda çalışmalar tamamlanacak. Başlayacak daha doğrusu. Keşif çalışmaları bunlar ve yaklaşık yani 2000 metre civarında bir su derinliği var. Ondan sonra 1900-1800 metre civarında da yine bir sondaj çalışması, yani yaklaşık 4000 metre buluyor bu çalışmaların doğalgaza ulaşma sürecindeki çalışmalar. Şimdi birazdan bu tarafı da aslında endüstri sahasında neler oluyor bunları anlatacağım. Gemilerimiz burada. Sol tarafta, yani bizim size göre ekranın sol tarafında şu anda yine görüyoruz Türkiye Petrolleri'nin, biraz daha yakın girebilsek eğer Alperen. Türkiye Petrolleri'nin buradaki ilk başlangıç ünitesinde, başlangıç aşamasında yapmış olduğu kurulum çalışmaları vardı. Onları görüyoruz ve bu çalışmaların akabinde aslında bunlar başlangıç çalışması. Bu çalışmanın akabinde şimdi tabii arka planda ne olacak biraz da onu göstereceğiz. Henüz daha buradayız. Bu arada bazı bilgiler verelim. Tabii bu alanı hemen gösterirsek. Şimdi arka planda aslında hani bu liman işte yıllardır çok konuştuk. Bu arada sizlerden bir ricam var sevgili izleyenler. Bu yayını paylaşarak, sayfayı takibe alarak bize katkı sunarsanız çok mutlu oluruz. Bizler de bu bilgilerin, bu sağlıklı bilgilerin, yani sizi doğru bilgilendirmeye çalışıyoruz. Her anlamda, her şartta sizi yanıltmadan, kandırmadan en yalın haliyle sizleri bilgilendirmeye çalışıyoruz. Yorum sizin, takdir sizin. Bizim bu sorumluluğumuzu da eğer siz de Paydaş olmak isterseniz ki çok mutlu oluruz. Yayını paylaşarak daha fazla insanlarımıza, daha fazla vatandaşımızın bilgilenmesine katkı sağlamış olursunuz. Çok teşekkür ederiz katkılarınız ve emekleriniz için. Şimdi gemilerin hemen sağ tarafında işte yıllardır çok konuştuk ya Filyos Limanı. Filyos Limanı burası şu anda görmüş olduğunuz saha, altta da bir tane tırı gittiğini görüyoruz. Aslında yıllardır konuştuk. Hani konteyner limanı, işte bölgenin Türkiye'nin ikinci, üçüncü büyük limanı olacak şeklinde. Ancak tabi bu liman çalışmaları çok büyük oranda, <coughs> çok özür dilerim, çok büyük oranda tamamlandı. Ama tabii şimdi bu sondaj çalışmaları, doğalgaz arama çalışmalarıyla bütünleşince bambaşka bir anlam taşımaya başladı. Hep bizim beklediğimiz işte bu konteyner ağırlıklı bir liman olması beklenirken onun ötesinde tabii şimdi doğalgazla beraber ayrı bir önem kazandı ve dolayısıyla bu gemiler de erkenden gelen ilk gemiler oldu Fatih ve Kanuni sondaj gemileri. Şimdi ileriki yıllarda tabii buradaki alan büyük bir alan genişledi ama burada tabii belki bu alanın biraz daha genişletilmesi söz konusu olabilir mi bilmiyoruz. Sazköy'ü burası aynı zamanda. Yıllarda dediğim gibi hani şöyle çok konuştuk. Evet, yılan hikayesiydi. Evet, pek çok yönüyle hani çevresel sonuçları, buradaki o yaşanabilecek yan etkileri üzerine pek çok tabii soru akla geldi, konu akla geldi, gündeme geldi. Çok normal ama bir taraftan da ya bu proje gerçekleşmez, ya hep bunlar seçim yatırımı dediğimiz çok zamanlar oldu. Yani hepimizin bu anlamda yani siyasetçilerin bizi bu proje üzerinden bir de Filyos Limanı projesi üzerinden bizleri kandırdığını düşündük. Evet, bizleri evet kandırdığını düşündük ve bu zaman zaman tabii medyada yansıdı. Siyasetçilerin malzemesi haline geldi. İktidarında, muhalefetinde ama geldiğimizde böyle bir eser ortaya çıktı. Hani eserin son hali bu. Bunu demek istiyorum. Eserin son hali bu. Yılan hikayesi dediğimiz olay aslında büyük bir oranda hayata geçti. Yani bu aşamaya gelmesini aslında gerçekten bu kadar kısa zamanda yani inşaat süresi başladıktan sonra bu kadar kısa zamanda pek beklemiyorduk. Şimdi liman sahası burası ama arka tarafta endüstri sahası var. Endüstri sahasında neler olur? Biraz bu tarafa da yürüyeceğiz. Burada da çok geniş bir alan var. Bu alanda şimdi az önce doğalgaz arama çalışmaları burası odak noktası, merkez haline geldi. Yani istasyon, ana istasyonlar burada olacak. Bununla beraber burada pek çok çalışma olacak. Burada ne oluyor? Sanırım pek çok istihdam adına, iş adına, ekmek adına pek çok vatandaşımızın aslında beklediği, merak ettiği alanlardan bir tanesi burası. Şunu da özellikle söyleyelim. Şimdi karşısı, karşı tepe ne kadar görülüyor bilmiyorum ama orası işte Filyos Kalesi'nin olduğu yer. Denize yakın o uç nokta. Bu alan içerisinde Neler yapılacak? Tabii bugüne kadar dediğim gibi burada termik santraller gündeme geldi. Burada işte çimento fabrikası gibi bazı yatırımların planlandığı gündeme geldi. Dolayısıyla bunlar hepimizi endişelendirdi. Dolayısıyla burası çok değerli bir alan. Hani tarımsal anlamda da çok çok değerli olabilecek, aslında değerlendirilebilecek bir alandı. Ancak bugüne kadar değerlendirilmedi. Ne zaman iklim değişiklikleri gündeme geldi, ne zaman Filyos bu aşamaya geldi, bu o saatten sonra ya aslında burası çok büyük bir Türkiye'nin bir başka tarım ovası da olabilirmiş üzerine fikirler yürütüldü. Ama tabii bu saatten sonra artık bunları konuşmak için çok geç. Bu saatten sonra sadece şunu diyebiliriz. Bu saatten sonra burada çevresel etkileri olumsuzluk yaratacak yatırımların olmaması en büyük temennimiz. Hepimizin aslında temennisi. Ama bu taraftan tabii bu saha içerisinde hangi fabrikalar olacak, ne olacak derseniz orada kısa bir bilgi vereyim. En çok merak edilenlerden bir tanesi bu sevgili izleyenler. Şimdi burada zaten bir istasyon var. Şu arkada gördüğümüz alanda bir çalışma var. Ama asıl bu saha ve şu anda bu inşaat alanının olduğu alan ve arka planda 960 dönüm, yani yaklaşık 1000 dönümlük bir arsa. Aslında Filyos projesinin yarısı sevgili izleyenler. Yani Filyos çayının Bartın tarafında kalan o büyük dilim Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'na tahsis edildi. Aslında daha önce bu doğalgaz arama çalışmaları öncesinde böyle bir şey var mıydı gündemde? Yoktu. Dolayısıyla burada farklı fabrikalar neler olabilir? Bunun üzerine bazı çalışmalar yapılıyordu. Tosyalı Holding tartışması zaten hep var. O konuda çok detaya girmeyeceğiz ama şimdi sahanın bu tarafı doğalgaz gündeme gelince sahanın bu tarafı yaklaşık işte 1000 dönümlük alan Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'na devredildi. Yani Filyos Çayı'nın bu tarafı. Büyük bir alan. Bu alanda işte güvenlik çemberidir, işte diğer idari binalardır, gaz alanlarıdır, işte diğer tesislerin oluşturulması sürecinde yani mevcut daha önce belirlenen endüstri sahası alanının yaklaşık %45'lik alanı Türkiye Petrollerine devredildi. Dolayısıyla şimdi daha çok nehrin Zonguldak tarafı, Filyos tarafındaki alanda daha doğrusu bir yapılaşma gündemde gelecek. Gündemde olan fabrikalar var mı? Var. Daha önce de paylaşmıştık. Cam fabrikası var ve cam fabrikasının ötesinde yine bazı makine imalatı üzerine başvurular var. Karabük'teki fabrikalar, özellikle Kardemir'e bağlı çalışan bazı işletmeler yanıt ve daha doğrusu talepkar ama şöyle bir endişemiz var. Bunu daha önce pek çok defa dile getirdik. Tosyalı Holding burada bir yayın, daha doğrusu bir çalışma yapacaktı. Yani saç işleme diyebiliriz. Yani beyaz eşya, otomobil gibi ya da beyaz eşya gibi bu alanlarda kullanılan ürünleri üreten bir tesis yapacaktı. Şimdi bu tesisi nereye kaydırdı derseniz Tosyalı Holding Osmaniye'ye kaydırdı. Gerekçe de şu, işte bu çevreyle ilgili tepkilerle karşı karşıya kalmama adına denildi. Ama bilmiyoruz şimdi. 4000 kişinin çalışacağı bir fabrikaydı bu. Yani bildiğim kadarıyla Osmaniye'de şu anda Osmaniye'de bunun çalışmaları zaten çoktan başladı ve Gerçekten çevre olumsuz etkisi var mıydı yok muydu? Hani anlattığı kadarıyla, çünkü ilk başta Filyos'ta yapılan o tanıtım toplantısında Fuat Tosyalı'nın konuşmasını biliyorum. O konuşmayı da çıkartır paylaşırız kamuoyuyla tekrar. O konuşmada böyle bir fabrikanın çevreye hiçbir olumsuzluğu olmadığını ve o fabrikayı burada kuracaklarını ifade etmişti. Ama şimdi bir taraftan da bu fabrikayı gidip Osmaniye kurdular. Yaklaşık 4000 kişinin çalışacağı bir fabrika. Eğer bu fabrika çevresel etkileri yok ise, yani dedikleri gibi ilk günkü ifadelerinden yola çıkarak bunu söylüyorum, yoksa o zaman niye Filyos'ta kurmadılar da bu fabrika Osmaniye'ye gitti? Ben bu sorunun da yanıtını merak ediyorum. Zonguldak adına, Zonguldaklar adına, işsizlerimiz adına, iş bekleyenler adına bu soruyu da yöneltiyorum. Yani o zaman çevresel hiçbir etkisi yok. Sadece beyaz eşya, otomobil gibi, beyaz eşya gibi ürünler için ara ürünler üretecek denilen fabrika niye Osmaniye kuruldu? Onu yanıtını istiyoruz. Şimdi burada tabii her çalışma, yani çevresel etkileri olmaması için, olumsuz etkileri olmaması için her çalışma tema ile aslında koordine yürütülüyor. Yani bize söylenen bu. Tema yönetimini bu anlamda rıza göstermediği, ki cam fabrikası konusunda bu anlamda bir endişeleri vardı anladığım kadarıyla. Rıza göstermediği yatırımları kesinlikle kesinlikle Tosyalı Holding'in istemediği ifade ediliyor. Yani izin vermeyeceği ifade ediliyor. Ama şu var, istihdam kapasitesi, yani çalışma potansiyeli yüksek, istihdam kapasitesi yüksek, çevreyle tamamen dost firmaların buraya gelmesini istiyoruz, bekliyoruz. Ama şimdi sahanın büyük bir alanı, yani %45'lik alanı Türkiye Petrollerine tahsis edildi. Geri kalan da nasıl kaç tane fabrika yapılacak ve şimdi bu alanın genişletilmesi, hani endüstri sahasının genişletilmesi gündemde. Dolayısıyla en önemli hassas noktalardan birisi şu: evet, çevreyle kesinlikle dost kurumlar, üretim alanları olmalı. Çünkü burada bu vadide sevgili izleyenler, bu vadide yaşanabilecek bir kirlilik, buradaki bir kirlilik, inanılmaz bir rüzgar var şu anda ve bu rüzgarla beraber her zaman Devrek'e kadar, Filyos'a kadar, özür dilerim, Devrek'e kadar, Gökçebey'e kadar buradan bu dere boyunca, nehir boyunca akacak. Yani iç kesimlerde hep şunu dedik, bunu samimiyetle söylüyoruz. Endişemiz var, evet, endişemizi bir dile getiriyoruz. Filyos, bu bölge daha doğrusu yeni bir Dilovası olmasın. Uyarılarımız, çağrılarımız bu yönde ama bugüne kadar da gündeme gelen işte bazı termik santral kurulması veya buna benzer kirli endüstrinin parçası olabilecek kurumların, fabrikaların kurulması ile ilgili endişeler vardı. Bu endişelerle ilgili şunu net ifade söyleyebilirim. Yani burada bu saatten sonra evet geçmişte gündeme geldi, bunlar o dönemin raporlarında yer almış ama burada bir termik santral bu saatten sonra söz konusu değil. Burada bir demir çelik talebi var. Demir çelik talebi var ama şimdi bunlar pek gündemde değil. Yani bunlar olmayacak denilen bize ifadeyle bunlar kesinlikle burada olmayacak deniliyor. Dolayısıyla Ama yine de diğer taraftan istihdam kapasitesi yüksek firmaların olması hepimizin beklentisi. Alan bu. Bu açıdan tabii bütün arka planı göstermek pek mümkün değil ama şimdi Türkiye petrollerine tahsis eden çok uzakta. Belki ne kadar görmek mümkün. Sondaj çalışmanın olduğu yeri görebiliyor muyuz? Sondaj çalışmanın olduğu yeri görebiliyor muyuz? Şimdi Türkiye petrollerine burası tahsis edildi. Bu alanda da zemin, yani inşaat zemini için sondaj çalışmaları hızla devam ediyor. Bir taraftan duvarlar çekilmeye başlandı. Yani Türkiye Petrolleri burada çalışmaya çok hızlı başladı sevgili izleyenler. Çünkü 2023'te biliyorsunuz doğalgazın bir şekilde ana şebekeye bağlanacak şekilde burada hazırlıkların tamamlanması gerektiğini söylemişti Sayın Cumhurbaşkanı ve bu alanda şu an inanılmaz hummalı bir çalışma var ve inşaat, altyapı, diğer çalışmaların tamamlanması için çok yönlü adımların atıldığını görüyoruz. Bu arada sizlere de teşekkür ediyorum. Cumartesi cumartesi bu saatlerde hani elimizden geldiğince sizleri bilgilendirmeye çalışıyoruz. Sizler de sağ olun, bizleri izliyorsunuz ve yorumlar da var ama tabii bütün yorumlara görebilir miyim? Birkaç yorum paylaşmak istedim. Samsun'dan Hasan Akbaş selamlarını iletmiş. Veysel Zorbaoğlu, Kurtuluş Şanlı. Evet diyor ki Kurtuluş Şanlı çok güzel, doğayı da katletmişler diyor. Bu eleştirileri daha önce biliyorsunuz hep paylaştık sizinle. Sevgili Sadullah Gök demiş ki kolay gelsin Atilla Bey kardeşim. Sadece Filyos projesi Ömer Barutçuları, Köksal Toptanları yıllarca vekil yaptı, emekli etti. Sonucu görmek sevindirici. Çok bekledik be kardeşim. Artık yatırımları bekliyoruz. Artık evet, ancak buralarda sakın termik santral ya da çimento fabrikası koymasınlar diyor. Biz de bu eleştirileri, bu endişeleri aynı şekilde paylaşıyoruz. Sevgili halamız yazmış İstanbul'dan, selamını iletiyor. Sevgili Esma Bulut ve Ali Türkoğlu demiş ki her zaman olduğu gibi lobisi olmaması sebebiyle başka şehre kaydı diyor. Tosyalı'nın o 4000 kişinin çalışacağı. Şimdi bunu tabii soruyoruz sevgili izleyenler, soruyoruz. Bakın buradan ya ben tabii bunları samimiyetle size anlatıyorum. Aslında bunu sorması gereken ya bu da Atilla değil işin doğrusu. Hani tamam biz gazetecilik görevimiz gereği şehrin menfaatleri için yayınlar yapmaya çalışıyoruz. Yayınlar yapacağımızı söylüyoruz. Ama asıl bunu sorması gerekenler sayın milletvekillerimiz. Bakın Filyos'ta yerel seçimler öncesi Ömer Ünal'ın, belediye başkanı seçilen Ömer Ünal'ın bir anlamda kazanması için bir motivasyon toplantısı yapılmıştı. O toplantıda Fuat Tosyalı, yani Tosya Holding'in sahibi Fuat Tosyalı geldi. Filyos projesinin nasıl anlatacak, nasıl yapacaklarını anlattı. Sayın Cumhurbaşkanı'nın kendisini bu anlamda görevlendirdiğini, bu anlamda geldi ve sonrasında dedi ki yani çalışma nasıl başlayacak ifade etti. Güzel ama o gün söylediği cümle az önce de dostlarımızın hatırlattığı gibi burada bir Ara ürün, yani kirli olmayan, çevreyle tamamen dost, otomobil ve diğer beyaz eşyaların bu ürünlerini yapacak bacasız bir sanayiden bahsetmişti ve burada da işte o fabrika niye burada kurmadı? Yani şimdi sahanın idaresi Tosyalı'da. O zaman akla şu geliyor. O tesis çevreyle bu kadar dost ise, ki o zaman Fuat Bey'in de söylediği gibi, o zaman Tosyalı Holding'in Filyos'ta kurması gereken, kurmasını vaat ettiği o fabrika, 4000 kişinin çalışacağı fabrika neden Filyos'a, özür dilerim, Osmaniye'ye gitti? Alımlarını da biliyoruz. Yani yaklaşık 2000 kişinin de şu anda alındığını biliyoruz. Niye Osmaniye'ye gitti? Orada bir soru işareti var. Bu soruyu biz yani Z Haber olarak gündeme getiriyoruz ama asıl sorması, takip etmesi gerekenler de sayın milletvekillerimiz. Şimdi yine bazı yorumlar var. Bakmaya çalışacağım. Size teşekkür ediyorum. Dediğim gibi hani bu yayını paylaşarak çok daha fazla vatandaşımızın, halkımızın doğru bilgilenmesine katkı sağlarsanız paylaşarak, yayını paylaşarak çok mutlu oluruz. Katılımlarınız için ve destekleriniz için teşekkür ediyoruz. Nusret var demiş ki güzelim köyümüzün röportajıdır. Evet, burası tabii şu an tam köyü göremiyoruz ama Sazköy inanılmaz, yani doğa güzelliği inanılmaz bir yer. Bunu da belirtelim. Biz de her geldiğimizde yani keşke hani diyoruz ki ya buralar başka daha doğru amaçlarla, yani daha doğrusu korunarak bu sanayileşmeler için daha doğru alanlar bulabilir miydik diye bu soruyu kendimize soruyoruz. Güray Uzun Çelebi demiş ki kolay gelsin Atilla Bey. Ben de orada çalıştım. Kolin'e bağlı Özdemir yapıda orada emeği geçen herkese sonsuz teşekkür ederim. Allah razı olsun diyor. Sağ olun sizden de. Almanya Gelsenkirchen'den Hüseyin Türkeri, Almanya'ya selamlar. Sevgili dostlarımıza selamlar. Nuri Topçu yazmış, demiş ki doğalgazı buldukları her ay %1 geçirmelerinden belli diyor faturalarda. O da Nuri Topçu da doğalgaza yapılan zamlardan dert yanıyor. Kaan bir yardımcı olursan, başka yorumlar var ama hepsini göremiyorum. Şimdi sevgili izleyenler, elimden gelince anlatmaya çalıştım. Saha burası. Hava bugün rüzgarlı. Yer yer güneşli yer değişiyor. Kapalı ama birazdan muhtemelen güneş hava açacak. Anlatmaya çalıştığımız şey bu. Pek çok yönüyle tartışıyoruz. Pek çok yönüyle tartışıyoruz. <coughs> Evet, endişelerimiz var ama sonuç olarak şunu söyleyebiliriz. Bu aşamaya geldi ama bu saatten sonra bölgenin hani bu bölgenin Dilovası olmaması için temiz sanayileşme, yeşil sanayileşme, geçmişteki Sayın Bakanların da bahsettiği gibi bu alanda böylesi endişeler en azından giderecek faaliyetler olursa çok daha iyi olur ve son olarak da yaklaşalım. Kanuni ve Fatih sondaj gemisiyle tamamlayalım yayınımızı. Burası da yine aynı şekilde biliyorsunuz buradan başladık.
25 milyon ton kapasiteli yük elleşme kapasiteli bir liman olacak burası ve bu limanda tabii bu limanın bu aşamaya gelmiş olması, tabii herkes burayı görmüyor, göremediği için ha gerçekten orada ne oluyor sorularına biraz yanıt olsun diye aslında bunu size aktarıyoruz, anlatmaya çalışıyoruz. Her ne kadar buradan uzakta görünse de iki tane dev gemi, yani Kanuni ve Fatih sondaj gemisi önümüzdeki günlerde tekrar açılacaklar ve Amasra kuyusunda sondaj çalışmalarına başlayacaklar. Birkaç sene sonra sevgili izleyenler, yani çok sürmez. Özellikle bu endüstri sahası içerisindeki çalışmalar bittiğinde bu zaten bu limanda burada yer kalmaz. Buralarda bol bol böyle yük nakliyatı için çok sayıda tırın, konteynerin olduğunu göreceğiz. Bölge için aslında hani şunu da söyleyelim. Zonguldak için son olarak şunu söyleyebiliriz. Zonguldak için, Batı Karadeniz için istihdam adına her ne kadar bazı endişelerimizi dile getirsek de gelse de istihdam adına, üretim adına çok çok önemli. Bu sadece burada bu alandan bahsetmiyoruz. Buradaki alan endüstri sahası, bununla beraber Çaycuma, işte Çaycuma OSB, Gökçebey OSB, Devrek hattında inanılmaz bir ekonomik potansiyel sağlayacak. Bunu görebiliyoruz. Yani buralar şu hem anlamda, her anlamda değer kazanıyor. Doğaya mümkün olduğunca, yani yeşil yatırımlar olduğu sürece sorun olmayacağını şahsen düşünüyoruz. Öyle düşünmek istiyoruz. Ama dediğim gibi bölgemizin çocuklarının Almanya, İstanbul, Ankara, İzmir, Antalya gibi yani yurdun pek çok noktasına gitmek zorunda kalan, bir anlamda sürgün edilen bu şehrin çocuklarının da bir anlamda bu saatten sonra hiç olmazsa gitmeden de burada ekmek kapısı bulabileceklerine düşünüyoruz. Ama şöyle bir sorunumuz var. Önemli bir konu. Az önce sorularda vardı. Şimdi bu alana aslında şimdi burası Bartın'a çok yakın. Yani Bartın buraya çok yakın ama Zonguldak merkezle Filyos arasında 8 tane tünel açılması gerekiyor. Bunlardan birincisi Mithatpaşa Tüneli'ydi. Mithatpaşa 1, Mithatpaşa 2. Ama devamında Kilimli biliyorsunuz. Kilimli Tüneli vardı. Var. Ama devamında işte bu buraya kadar, Filyos'a kadar gelecek olan tüneller var. O tüneller yapılmadığı sürece ve hızlı bir şekilde yapılmadığı sürece dolayısıyla Zonguldak merkezle Filyos arasında çok ciddi bir bağlantı sorunu olacak. Bir diğer detayda şu, onu da unuttuk. Havaalanı kavşağından ya da havaalanından, Zonguldak Havaalanı'ndan Filyos'a daha doğrudan bir yol projesi var. Çünkü bu şekilde mevcut yol üzerinden bu nakliyatları veya diğer çalışma yaptığın zaman çok ciddi zorluklarla karşı karşıya kalınıyor ki biz de çok döne döne gelebiliyoruz buraya. O yol içinde hala henüz bir ihale aşamasındaydı ama henüz tam anlamıyla bir çalışma başlatılmadı. Hani bu tarafta bu saha tamam gibi böyle, hani sahada bir bu enerjiyi görüyoruz, yapıyı görüyoruz ama yol yok, yollar yok. O yolların da bir an önce tamamlanması için işte milletvekillerinde veya Ankara'da Zonguldak'ın değerli bürokratlarında Sayın Cumhurbaşkanı'na doğrudan giderek bu hızlandırılması noktasında birebir kendilerinin bilgilendirmesinin daha doğru olacağını düşünüyorum. Yoksa elbette Sayın Bakanlar bölgeyle ilgileniyorlar ama biliyorsunuz ki Sayın Cumhurbaşkanı talimat verdiğinde işler değişiyor. O yüzden Zonguldak Milletvekili'nin Sayın Polat Türkmen, Sayın Hamdi Uçan, Sayın Ahmet Çolakoğlu, işte Cumhurbaşkanı Başkanımızın Sayın Saadet Oruç olsun, Sayın Köksal Toptan olsun ve bu isimlerin Cumhurbaşkanı'yla görüşerek bu iki güzergahtaki yol çalışmalarının hızlandırılması için bilgilendirmeleri, görüşmeleri süreci de hızlandıracaktır diye düşünüyoruz. İnşallah daha iyi günlerde, daha iyi şartlarda sizlerle buluşuruz. Elimizden geldiğince buradaki gelişmeleri aktarmaya çalıştık. Bizimle beraber olduğunuz için hoşça kalın. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Hoşça kalın.